Mobilden alınca ne kadara geliyor? Tavern Pass. Tavern Pass 100, büyük pre-order 400. Zaten artık büyük pre-order yapamayız. Şu Golden'lardan şu ana kadar hiç çıkartamadım arkadaşlar. 5 tane Golden paket o kadar dandik bir hareket ki arkadaşlar. Neden? Bu arada playable, playable, playable hepsi standart playable bunların. Neden dandik bir hareket biliyor musunuz? Bir daha hiç Golden paket ihtimali size vermiyor. Dolayısıyla 10 Golden paketten alacağınız kesin Golden Legendary'i asla alamıyorsunuz. 5 verip gönderiyor. Abi hani sen almanın bir yolunu daha koysana. Çünkü ilk 10 pakette bir Golden Legendary var ya arkadaşlar. Yani United in Stormwind paketleriyle United in Stormwind Golden paketleri farklı şeyler. Peki. Teşekkürler. Ne kötü kart. Peki. Go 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 Golden. Sigil of Alacrity. Dünyanın en kötü kartı herhalde. Peki. Yani arkadaşlar biraz dandik bir hareket görüyor musunuz? Bitti mesela şu an. Ben 5 tane daha golden paket açsam bir legendary alacağım kesin. Yok. Alamıyorsun bir daha hiç. Şunu bir şekilde bir ona çekseler. Hadi bakalım. Yani buradaki sayaç oradaki sayaç farklı. Ago, Mertkan selam, teşekkürler. Koda Mount. Bakalım bu Ignite'le bir şeyler yapacaklar mı? Cornelius güzel kart, bir şey yok. Standart potansiyeli var Cornelius'ta. Net playable bu. Bu kart playable. Ne güzel kart ya, 3 mana 3 3 rush. Ulan bunun Warrior kartı vardı, bunun tradable olmayanı. Standarda girerdi. Bu Wild. Direkt Wild. Bu da çok iyi. Bu da inanılmaz bir kart. Çok güzel kart. Tabii ki.
Ve Achievement'lar akmakta. Daha Legendary gelmedi değil mi hiç? Sıfır. Şimdi artık gelmek zorunda zaten. Birazdan gelecek yani. Achievement sesinden kulağım acıyor. Umarım yine geçen sefer gibi minimum yapmayız, evet. Find the Imposter. Tamam, bunu oynayabiliriz mesela arkadaşlar. Ago. Schwarzler selam, sağ ol. Arena kadar değişti tabii ki. Golden Epic güzel. Bu kart çok iyi. Bu kart kesinlikle playable. Alabilirsin. Alternate Reality. Alabilirsin. 120 gün arka arkaya girmemen yeterli. İlk 10 pakette kesin. Ondan sonra ortalama 20 pakette bir. O Elven Boar'um geldi. SI kartlarım geliyor, güzel. Zaten arkadaşlar bununla bütün common'lar, rare'ler direkt tamam oluyor. Peki. Fibona selam. Tip çok iyi değil mi? Kararlı kararlı. Bu kart arkadaşlar potansiyel var. Ignite diye bir kart var. Yani şu an aslında arkadaşlar bir OTK var ama yapması çok zor. Destenizi komple boşaltıyorsunuz. Bitirmeniz gerekiyor. Ondan sonra cuma Gadgetzan Auctioneer, iki tane Sorcerer's Apprentice bitti. Ignite, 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 sonsuz damage. Bu bayağı okkalı. Evet, Fire Mage olur. Net zaten. Çok güzel Fire kartları var yani. Çok güzel Fire sinerjili kartlar var. Noble Mount. Pianist Shadow. Selam. Bu güzel arena kartı arkadaşlar. Bu rank kartı. Biraz böyle hand buff'lı bir paladin muhabbetleri var, bakalım. Göreceğiz ne olacak. Dan dan dan. Bu çok fena. Arenada var ya. Gözyaşı getirir bu. Şu an bir Legendary'de miyiz? Minimumla gidiyoruz şu an. Bir. O da mecbur olan. Şu an arkadaşlar 25. paketimizi açıyoruz ki bunların 5'i Golden'da. Toplam bir Legendary. Evet, öbür expansion'da böyle olmuştu. Öbür expansion'da olmuştu. Hey Scorpion, hoş geldin.
Rats of Extraordinary Size. Arenanın kralı. Bunu bana arenada açıp saldırır. Bu ne güzel kart böyle ya. Kart güç seviyesine bakın arkadaşlar. Eskiden 8 mana 8 8 şey vardı. Taunt vardı. Scorpion, senin sayende açıyoruz vallahi bunları. İlk arenada class senden alacağız. Teşekkür olarak. Golden Legendary. Teşekkür ederim. Güzel. Güzel. Peki bu kart ne kadar iyi? Wow. Lothar şüpheliyim arkadaşlar. Şüpheliyim Lothar'dan. Lothar'dan şüphelerim var. 24 pack 0 leg derken biraz zor sanki. İlk 10 paketi dahil etmiyoruz herhalde. Olsun. Ne yapalım? Nevzat. Olsun. Canın sağ olsun. Ne yapalım? Noble Mount. Bu kart falan bayağı tehlikeli ha. Bu kartla bir şeyler denemişler Warlock'lar. Theory Crafting gördüm ama. Webpack. Enthusiastic Banker. Peki. Kanal slogan efsane. Covered Ground. Ne tuhaf kart. Epic. Granite Forgeborn. Karkaju selam. Epic. Peasant. Ne güçlü kart ya. Bir normal bir Golden Legendary'miz var arkadaşlar şu an itibariyle. Bu kart çok inanılmaz değil mi ya bu kart? Arkadaşlar 2 manaya 1'e 3 elinizde Dragon varsa Dragon Discover eden kart vardı. 2 manaya 1'e 3 Discover ettiriyor. Direkt AI gibi. Selam Massive Ogre, hoş geldin. Level 100 Euro'la birlikte geldin. Lost in the Park. Güzel peki. Sağlık olsun arkadaşlar. Çıkıyor yani sonuçta. Çıksın yeter. Akrebe yakın. Etmez herhalde hala akrebe yakın. Bilmem. Akrep çok solid 10 ya. Yani mesela bu 9 falan belki ama yani akrep çok. Yani çünkü akrebin body'si çok ciddi şeyler yapıyor.
Uçağım geliyor, gidiyorum paketler açtıktan sonra. Simurg. Bir golden, bir normal. Hayır. İki normal, bir golden. İki normal, bir golden. Oo, Elvin Boar'ları tamamladım gençler. Şşş. Ona göre ayağınızı denk alın bak. Sword of a Thousand Truths da sizi yapacağız. Vibrant Squirrel. Bunun ne kadar güzel kartlar bunlar ya. Şunlara bak, şunlara bak, kartlara bak, ne güzel şeyler. Kart güç seviyesi çok güzel. Yani arkadaşlar burada benim şikayetim yok. Hata olmasın. Güzel yani. Açıldık. 3 normal, bir golden. Şu an şanslı mıyız? Şu an bayağı şanslı açıldı değil mi? Tabii açıldı. Tabii bayağı açıldı. Bu epic. Bunu da ikiledik. Ne garip lan. Her epic'ten bir tane alacağım ama bitirdiğimiz epic'ler var şu an. Akıyor akıyor. Oyun bize toplam 92 paket verdi arkadaşlar. Droplar, pre-order, işte sezon şeyi. Hepsi toplam 92 paket verdi. 8 pakette ben parayla aldım. Yuvarlak hesap 100 yaptık. Açıyoruz şu an. Easy easy. Bu ne oldu oğlum? 3 normal, 2 golden. Bu arada bu iyi kart ha. Golden da güzel oldu ha. Ha. Nice. Evet. Şu an mesela paket açılışı böyle sona erse iyiyiz şu an, öyle söyleyeyim. O kadar iyiyiz. Alliance Bannerman inanılmaz bir kart. Vibrant Squirrel. Şu an arkadaşlar common'larımız bitti sanıyorum. Rare'lerimiz bitti mi emin değilim. Galiba bitmedi. Evet. Bir bu kalmış rare olarak. 3 normal, 2 golden neymiş ya? 40'ta 1 kesin, 20'de 1 ortalaması. Rare. Bu kart yani benim tahmin ettiğim eğer verdiği Second Flame Twin Slice gibi ise eğer inanılmaz bir kart bu. Çok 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 inanılmaz bir kart hem de. Belki Second Flame 1 vuruyordur diyorum. Yani mantıklı olsun diye. 2 vurmaması lazım. Var mı bilen? Flame Cannon'la alakası yok. Çok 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 daha iyi yani. Aynı mı? 2 mi vuruyor? İnanılmaz. 10 falan herhalde. Çok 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 inanılmaz bir kart yani. Bakın 2 çarpı 2 dağıtabiliyorsunuz. 4 vurabiliyorsunuz. Yani bir kere bir mana ucuz Shadow Bolt'la. 2 kere Spell Burst çalıştırabiliyorsunuz filan falan yani. Bu da çok iyi bu arada. Arcane Explosion diye bir kart var. Arcane Explosion üzerine 2 keyword koymuşlar. Lifesteal Tradable. Bu ne oğlum? Bu da inanılmaz bir kart mesela.
Overload'u kart discover edeceğime yemin ediyorum. Peki. Bu kart bayağı güzel bu arada. Bu kart bayağı iyi. Wicker Claw. Common'lar çoktan bitti canım. Persistent Peddler geldi. Rare'ler daha bitmedi ama söylüyorum. Persistent Peddler'ı sanıyorum ilk defa görüyorum. Persistent Peddler'ı bitti şu an sanıyorum. Shadow Cloth Needle. Onun galiba ilki oldu. SI7 Extortion ikincisi oldu. Ona bakıyorum çünkü onun Legendary çıktı. Onun destesini yapalım diyorum ben. 186 pack mi? Evladım sub 10 lira biliyorsun değil mi? 18.600 gold'la mı aldın? Maşallah. Uuu, epic. Güzel kart. Güzel, iyi oldu bunun çıktı. İnanılmaz bir kart. Bu herhalde arkadaşlar standartta oynanır. Bilmiyorum. Çok iyi bu yani. Saronite Chain Gang'in iyisi. Cheesemonger. Bu da eğer olursa Quest Demon Hunter DBS olursa onun kesin playable kartı. Geldi. Rare'ler bitmek üzere şu an herhalde. Peki sen burayı sürüklediğin an roll ediyordur herhalde. İyi lejender çıktı ha. Bu da ya bunlar bu surata vurabiliyor mesela arkadaşlar. Ya tamam adamı 30'ken sonra 4 vurmak istemeyebilirsiniz ama mesela adamı 4 bıraktınız, adamın bir sürü büyük yaratık var, tak diye surat atıp öldürebiliyorsunuz. Bu fena kart. Güzel. Çok erken ya daha. Daha hala geliyor ha. Bu ameliyatlı Barbie bebeğe benzemiş karakter geldi. Peki. Void Touch zaten güzel kart. Bunu Wild'da kullanabiliriz. Galiba bitti artık. Rare'ler bitti herhalde değil mi?
Ay çok hızlı bastım. Touch of the Nathrezim çıktı. İyi Legendary çıktı şu an. Ne oldu? 4-2 mi? 4-3 mü? Evet var. Loan Shark. Bakın tefeci. Adama bir coin veriyorsunuz. Sonra iki tane siz alıyorsunuz. Bu kart inanılmaz bu arada. Olacak gibi değil bu kart. 3 mana 2 2 draw a minion. Sonra elindeki bütün yokları artı bir artı bir ver. Epic. Counterfeit Blade'i tamamladık. Güzel. Belki Wild'da bu 4 mana 2'ye 5 Death Rattle'lı kartla kombosunu yapmaya çalışır ama arkadaşlar Wild'da yetişmez herhalde ya. Yavaş kalır gibi gözüküyor. Evet. Evet, common'larımızda rare'lerimiz tamamlandı. Yani arkadaşlar tavsiyem size common'larla rare'lere hiçbir zaman dust vermeyin. Tamam belki bu kadar çok paket açamayabilirsiniz ama yani zamanla paket geleceği için en sonunda tamamlarsınız. Gidip dust verdiğinize değmez yani. Epic'e bir şey demiyorum. Epic biraz daha uzun süre tamamlanıyor. Epic'e değebilir. Şu an ne oldu? 5 normal 2 golden mı oldu? Golden Epic. Wow. İğrenç bir kart ama olsun. Golden Epic işte. Ignite iyi. İyi bu iyi. Bu playable. Bunu istiyorum. Tradable bir mana destene geri götürüyorsun kartı. Yerine yeni kart çekiyorsun. 100 pakette. 80 pakette. Çok çok şanslıyız. Tam sayıyı kaçırdım ben. Görürüz şimdi. SI destesi yapalım mı? SI destesi ne kadar meme olur? R. Vallahi en başta bir ara bayağı durdu. Sonra böyle 3-4 pakette çok anormal çıktı. Ondan sonra tokatladık.
Epic. Wow. 3 manaya birebir. Şart. Neyi bilen yok mu? Resim. Okey. Güzel güzel trade, bir şey yok. Yani koşullu bir kartı desteğe atıp yerine. Bu da arkadaşlar arenanın yeni kralı. Boku çıkacak yani. Kafayı yedirtir insana. Veriyor. Veriyor, niye vermesin? Oracle of Elune. Bakın bir şeyler deneyecekler mi bununla? Okey. Expansion çıktığı saniye belli olmaz mesela. Onu söyleyebilirim sana. Hadi giderek bir tane daha. Hadi oğlum, kaç paketli vermiyorsun? V, V. Ben şimdi vallahi şu Rogue'u deneyeceğim bir. Hazır Legendary'de çıkmış. Oh yeah. Epic. O Dreaded Mount'u ikiledim bak. Expansion'daki en kötü kartın ikincisini buldum. Eksik kalmasın. Önemli. Abi hadi kaç şeydir. Hadi gitmeden. Yok. Bayağı bir kapattı yalnız araya. Ya şu an böyle bayağı 30 paket falan olmuş olabilir Legendary çıkmayalı. Bir şeyler oldu. Şu Collector Achievement'larını alalım. Orada ünlemli ünlemli beni sinir ediyor. Sevmiyorum o işi. Peki. 10. 2 tane bedava geldi. 2 tane daha bedava geldi. 4, 6 tane çıkmış bu arada arkadaşlar o zaman. Du, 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 du. Hunt, hunt. Okey.
Oy. Bir Legendary değil mi? Henüz. 1. 2. Bu bundle'dan geldi. 3. 4. Bundle'dan geldi. 5. Ya 6 olması lazım. 6. Bu arada arkadaşlar sonunda gerçekten inanılmaz kapandı. Basiretimiz bağlandı. 6. Şanslı falan değiliz yani. Yani şöyle söyleyeyim. Normalde yani tam hesap biraz zor ama 5.5 falan gibi bir şey olması lazım. 6 geldi yani. Çok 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 az üzerindeyiz yani eğer üzerindeysek de.